Selamlar arkadaşlar. Bugün çok yorucu bir gün geçirdim. Birazcık sırkaladım. Bir dakika kendime geleyim. Ha! Kendime geldim şimdi. Alright. <clears throat> Şimdi bugünkü konumuz bu vücut geliştirme spor doğal mı? Doğal nedir? Sen doğal mısın? Anan doğal mı? Baban doğal mı? Arkadaşın doğal mı? Kardeşin doğal mı? Bacın doğal mı? O doğal mı? Doğal olan nedir? Bu dünyada doğal doğal mı? Bu içtiğim su doğal mı? Bu maskaralık doğal mı?
Hocam C T Fletcher doğal değil mi?
O, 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 o doğaldır ya. O, o doğaldır. Tabii ki kardeşim, o doğaldır. Doğaldır. Alright. Sorry. Gelin konumuza. Okay. Şimdi Allah sizi yarattı. Kardeşim, Allah seni yarattı. yetmiş beş kilo adam. Senin amacın, senin çatın, senin vücut yapın, senin her şeyin yetmiş beş kilo bir adamsın. Bir adamcıksın. Şimdi sen yedin on kat yemek ve ağırlıklar kaldırdın ve travma verdin kaslarına ve o kasları yırttın ve gittin yattın uyudun ve daha fazla yemek yedin ve dinlendin ve tekrar yine gittin, yine yırttın o kasları, yine on kat yemek yedin ve yine büyüdün. Sence, oldun doksan kilo, sence o doğal mı? Böyle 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 yürün. Sence o doğal mı? Şimdi e, bu zamanda herkes tartışıyor. Kim ne alıyor? Ne alıyor? O doğal değil, bu doğal değil, bu doğal değil, o doğal değil. O şimdi kimisi der vücut yaparsan doğal değil. Kimisi der supplement alırsan doğal değil. Kimisi der steroid alırsan doğal değil. Şimdi aldım ben bu maskaralığı. Bu maskaralığı yazar üstünde Clay Muscle, Muscle Tech yapıyor bu boku. Tamam mı? Ve içinde yazıyor ki bir madde vardır, betator. Araştırdım, ne boktur betator? Var mı bilen? Çünkü mış sadece Muscle Tech'e ait bir boktur. Excuse me. Excuse me. <clears throat> Ve sadece onların laboratuvarlarında, onların şeylerinde onlar keşfetti bu boku. Tamam mı? Ve yazıyor üstünde University of Tampa. <laughs> Bu üniversiteler vallahi bok gibi hayvandırlar man. Kimisi karbonhidratları destekler, kimisi low carb destekler, Atkins'den para alır, kimisi böyle gibi supplementlerden alır. O yüzden ben university araştırmalara, araştırmalara inanmıyorum. Anlatabildim mi? University araştırması budur bu. This is the university. Motherfuckers, this is what? Self-tested man. Ben kendi kendimin faresiyim. You get what I'm saying? Ve şimdi ben bu maskaralı deniyorum. Alright? Şimdi diyelim ki bu gerçekten on iki pound, yok sorry, on altı pound on iki haftada aldılar. O altı kilo bir şeydir. Yani bir insan normal bir az su tutan küre, Primobolan Boldenone ne bok kürüne gelince o, o, o amaçlara ulaşır. on, on, on iki hafta sonra, on iki hafta sonra sixteen pounds, altı kilo temiz kas. Şimdi diyelim ki bu gerçekten doğrudur. Bu gerçekten o kadar kas yaptım ben ona inan. Sadece bunu kullandım. Şimdi ha steroid kullandım, ha bunu kullandım. Sonuçta sence gerçekten bu doğruysa sence ne fark eder ki? Steroid kullandım, bunu kullandım. Bu benzeri araba modifiye. Şimdi kimisi alırım arabayı, kimisi tuning yapar kendine, ayar yapar arabaya. Tamam, ayar da değilim, antrenmandır. Araba daha hızlı olur. Kimisi diyelim alır turbo ekler arabanın üstüne. O da supplement'tir. Kimisi alır N O S ekler arabanın üstüne. Öyle şu basan yine öyle gider. O da diyelim ki steroid. Şimdi kimisi var hepsini yapar o arabaya. Kimisi var ne, ne, ne şekilde hızlı yapabilirse o arabayı yapar. Tamam mı? Sence o araba artık fabrika ayarlarından çıktı. Sen onu tune bile, ayar bile yapsan o arabayı, o fabrika ayarlarından çıktı. Fabrika der sen bu arabaya kurdaladın, biz garantiyi kapsamıyoruz. Tamam mı? Yani dolayısıyla ne yaparsan yap, bu sporu, bu sporu vücut geliştirmesini başladığın anda, tamam mı? Doğal değilsin. Tamam mı? Ne isterse olsun. Yani bu benim görüşümdür. Ee, <clears throat> evet. Başka ne ekleyeceğim ya bu konuşmanın içine?
Bu kadar abi.
Emin misin?
Ya.
Bu kadarmış. Bu kadarmış. Bu kadarmış. Yes. Peace out.